Bekleyin. Buraya gelecek. Oha! Oha!
Our turret is under
O ne lan? Sea. <laughs> Oha!
kill.
Bu ne?
Triple kill.
Arkadaşlar selam. Tekrardan Luo Yi vakti geldiğini düşündüm. O yüzden çektim bakalım. Bakalım tek atıp kudurtabilecek miyiz? Aa, base'den giderken Q'ya vermeyi unuttum. Bu hatayı yapmayın çünkü Q birikiyor siz gelene kadar. O yüzden önemli. Geçen sefer ne kasmıştık lan biz? Hatırlıyor musunuz? Valla parlayan asadan yürürüm gibime geliyor. Minnak botu bir alalım.
First blood.
Güzel. First Blood bizde. Aa, füze attı lan. Gördünüz mü? <laughs> Arkadan gördüm. Yanlışlıkla dodge'ladık. Nice abi. Füzesi yok. Oğlum adam ne ara üstü koştu lan? Oha. Hızlı çıktı. Hızlıca ittirelim. Güzel. Bu adam burada ne yapıyor? Yok, çoktan aldı. Bir deneyim dedim. Adama yengeci hazırlamış ya. Bilsem önceden giderdim. Bunu alalım da görüş vermesin burada. Yalnız. Yalnız. Flash'ım da yok ki.
An ally has been slain.
Yalnız. Yalnız. Ya kanser kanser. Çok kötü. Başta atmadı. Dodge'layayım diye sola yürüdüm. Atmadı ya. Mal etti adam beni. Kötü başladık. Geliyorum arkadaşlar. Sakin olun. Günü kurtaracağım inşallah. Bana güvenin.
An ally has been slain.
Adamı kesti ya. Aha güzel. Bir de ben tuttum. Güzel. İşte bu, işte bu, işte bu. O da ölsün. Oğlum adamı sıkıştırsanıza ya diğer taraftan. Ah be kardeşim be. Bomba atamadık adama. Direkt ölür sandım. Oğlum beni görün lan. Beni görün. Lütfen ölmeyin ya. Of. Şuna. Frederick bir git la. La bir bırak lan ana.
You have slain an enemy.
Nice.
Güzel güzel güzel.
Enemy.
Bak bu çok iyi oldu. Oyunu çevirecek hareketti bu. Burayı ittirip çıkalım. Şimdi gank attırabilirim ama Aurora orada girmediği için çok da güvenemiyorum.
Rampage.
Rampage oldu.
Request backup.
Vallahi sıkıntı yok. Benim farmım fena. Hasara baksanıza. Oha yani.
Killing spree.
<laughs> Bu ne oğlum? Adam nasıl kanser olmuştur?
Spree.
Burada mısın lan?
Our turret has been destroyed.
Yo. Keşke biz de toplu oynasak ya. Şu altı artık bıraksanız kardeşim bizim takım. Nasıl olur? Bence çok güzel olur. Hasarıma bakar mısınız? Bozuğum yani. Ben bunu kabul ediyorum. Bozuk. Hero'muz bozuk kardeşim. Oh, o da bitti. Buradan da bunu ver. Hasar gideceğim zaten bayağı bir. Geliyorum. Orada olaycıklar var. Bir anda oyun döndü bizim açımızdan. Tabii ki belli de olmaz.
Your team destroyed a turret.
Teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ally has been slain. Enemy double.
Ya. Bak o hareketlere hiç gerek yok.
The enemy has slain the turtle.
Turtle da gitti. Alttan artık çıkmaları lazım. Kuleyi zaten açtık. Oraya itecek bir kişi sürekli mid'e yakın oynayacak. Yoksa vallahi bu oyunu kazanamayız. Selamünaleyküm kardeşim öncelikle. Sonralıkla bay bay. Öldün. Öleceksin.
Our turret has been destroyed.
Güzel. Lan! Ha tamam.
Shut down.
Gözüm ondaydı. Füzemi atacaktım da. Adam çok uzaklaştı. İstersen gel. Diyorsan gel kafana bir tekiye. Ana geldi lan harbiden.
Our turret is under attack. Mega kill.
Tamam kardeşim sen bilirsin. <laughs> Senin bileceğin iş. Ben uyarımı yaptım arkadaşlar.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Güzelsin. Bekle. Hop sen de öl bakayım. Nice. İşte bu. Bir anda oyuna geri döndük. Ya normalde öyle de çok iyi başlarım Luo'yu ne zaman oynasam ama orada hatalı pozisyon aldım ya, kabul ediyorum. Arada kaldık. Bir de pikleri Belerick artı Valir olduğu için hiç çıkamadım. Beni gördü. Aynen kafamıza füze atıyor.
Initiate retreat.
Ne yapıyor la bu? Ne yapıyor? Ultisi var onun. Yok mu? Öldün.
Monster
De ben de öldüm ya. Bu da pusuyormuş. Olsun. En azından Valir'i kesip öldük. Vallahi çok iyi toparladık ya bence. Dahası da gelir onu söyleyeyim. Ayrıca bizim takım late'de daha güçlenen bir takım. Early'miz zayıftı. O yüzden bence ümit var.
Your team destroyed a turret.
Ama öyle ölmemeniz lazım. Öyle ölürseniz olmaz arkadaşlar.
Our turret has been destroyed.
Our turret is under attack.
Aman kaşınıyorsun ha. Dostum. Kaşınıyorsun dostum.
You have slain an enemy.
<laughs> Oğlum çok saçma bir hasarım var ya. Kafayı yiyorum ya. Böyle bir saçmalık yok. Ne alalım lan? Daha çok hasar gitmek istiyorum ama Zhonya alalım. Bomba yaparız.
Our turret is under attack.
Geliyorum arkadaşlar. Bak ben siz savaşmayın kardeşim. Oraya ben lazım.
An enemy has been slain.
Güzel. Çıktım bir tur. Güzel.
You have slain an enemy.
Ona da vur.
Ally has been slain.
Bekle. Bekle. Sıkıntı yok. Bekle bekle bekle. Güzel. Evine kardeşim. Cahit nerede lan acaba? Ama beni kesebilir, gitmeyeceğim. İşte bu. Taşımak için elimden geleni yapıyorum. Ben siz girmezlerse bence savaşları kazanırız. Şu an hayvan gibi vuruyorum yani. Böyle bir hasar yok kardeşim. <laughs> Bu hero'yu oynayın diyorum. Her zaman diyorum. Hero banlanmıyor da yani. Alın oynayın arkadaşlar. Zevkli, tek atıyor, bozuk. Stun'ı var, TF kazandırıyor, ultisi işlevsel. Daha ne yani. Ultisini görüş almak için bile atabiliyorsunuz. Gerçekten çok seviyorum. Turnuvalardaki secret pick'im. Biliyorsunuz. Dikkat. Belerick bizim peşimizde. Gelmiyorum Belerick, boşuna zonlama, gelmeyeceğim. Seninle uğraşacak değilim. Ama şu adamı bir kurtarırım. Hop. Hasara bak, hasara bak.
An ally has been good game.
Da ona füze atsam ölmezdi. Bekleyin, buraya gelecek. Oha! Oha!
Our turret is under attack.
O ne lan? Sea. <laughs> Oha!
Kill.
Bu ne?
Triple kill.
Oğlum. Ben hayatımda böyle bir tek görmedim. Kafayı yiyorum. Çüş. Hasar hilesi gibi, yemin ediyorum hasar hilesi. Bu ne oğlum böyle? Tabii ki build'in de etkisi var. Hani normal Luo Yi build'i kasmıyorum farkındaysanız. Şu an mage build'i kastım, tek atan build. Deneyebilirsiniz. Efsane bir şey. Oha. Kesinlikle deneyin. Normalde kitap mitap kasılıyor biliyorsunuz. Şu build'i deneyin arkadaşlar. Nice. Adam burada.
Aynen kardeşim. Zhonya bile basmadım. <laughs> Senin için Zhonya'mı bile harcamadım. Go base. Beni bekleyin lütfen bak. Beni bekleyin. Ben siz savaşmayın. Rakip şu an benden tırsıyor. Yapmayın arkadaşlar. Ne alalım şimdi?
An enemy has been slain.
Ne alalım? Daha çok tek. Daha çok.
Our turret is under attack.
Kanat alalım mı?
Double kill.
Bence alalım.
Our turret has been destroyed.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum kardeşim. Şu an bana bir sürpriz yapalım.
Our inhibitor turret is under attack.
Evet, kombomuz hazır değil ya. Unuttum onu. Öncelikle
Killing spree!
selamünaleyküm diyeceğim de adam çok uzaklaştı ya. Ona bir füze çakarım ama 5 saniye var. Yetişmez. Gel misin? Bir şey değil mi? Şuraya pusalım mı? İşsiz pusudur. İttir. Tamam izle. İzleyin. <laughs> Sadece izleyin kardeşim. Azıcık yanaşsana. Ah! Ah ah ah. O tutsaydı var ya. Hı, tamam güzel. Oğlum bir git lan. La bir git lan. Bir git kardeşim, seni de mi keseyim? Ya bu beni nasıl kesiyor ya? Hadi ben büyücüyüm de. Beni nasıl kesiyor arkadaşlar ya? Tövbe estağfurullah. Ben kendimi kesiyorum gerçi mantıken.
Your enemy has been slain.
Ama şuradan yani ulti Zhonya'yla da çıkılabilir de kesmeyi denemeyip.
Initiate retreat.
Onu da söyleyeyim de. Ben Blue'yu alsam çok da güzel olur yani.
An ally has been slain.
Bizimkiler bensiz ölmeye devam ediyorlar. Hiç gerek yok ya. Normal bir fight. Oğlum Tigreal'imiz var. X-Borg'umuz var. Kardeşim delirdiniz mi? Bir tane tek atacağım herkese. Girip herkesi keseceksiniz. Çok basit. Şu oyunu da vermeyelim yani. Gereksiz denemeler yapılıyor. Güzel. Buraya pusalım. Gördün mü bizi? Çok iyi vuruyorum. Ya bir git kardeşim ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Tamam, Lord tutmuş olduk. Güzel. O adam ne almış? Büyülü kılıç sayesinde kurtuldu ha.
Our turret has been destroyed.
Yapma Avrat ya.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Güzel. Belki o da yakmayı ölür de ölmeyecek. Şu adam üstü itmeye gider mi diye düşünüyorum şu anda. Çok da sanmıyorum ama. Oğlum nereyi tutacağım? Allah aşkına oyuna bakın ya. Oğlum gelin kule tutalım. Niye siz sürekli dalıyorsunuz?
Our inhibitor turret is under attack.
Kardeşim. 2 tane kule verdik ya.
Our turret has been destroyed.
Allah Allah. Çok rahat kazandıracağım. Gözünü sevdiklerim.
Inhibitor turret is under attack.
Çok basit oyun. Çok basit.
Dikkat. Güzel. Onu kestim.
You have slain an enemy. Enemy double kill.
Ya bir bırak da. Ölsün o. Ölsün. Yakmaya ölecek. Güzel.
You have slain an enemy.
Kes onu da. Tamam.
Shut down.
Şu oyunu kaybetmeyelim lütfen ya bak. Çok rica ediyorum. Lütfen. Yeter, minyonlarla uğraşmaktan bıktım. Bak geçen elde de öyle oldu.
Base is under attack.
Yeter kardeşim ya.
Request backup.
Koridorunuzu itseniz bunların hiçbiri olmayacak. Şimdi. Hayabusa'da da büyülü kılıç var. Takım beni tamamlaması lazım. Dediğim gibi çok basit win eğer öyle yaparlarsa. Yerim güzel. Gerek yok. Gerek yok. Oğlum.
Initiate retreat.
Gerek yok kardeşim, çıkar mısın? Bırak ya.
Initiate.
Allah aşkına sat adamı, sat.
Good game.
Sat sat sat. Çık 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 çık, lütfen çık. Oğlum ne yapıyor? Ha tamam güzel.
Enemy has been slain.
Geliyorum. O kadar güvenmiyorum ki takıma.
Double kill.
Yemin ediyorum.
Triple kill.
Güzelsin. Kes onu da. Tamam. Nice.
Maniac.
Görüyor musunuz? O kadar güvenmiyorum ki.
Good game.
Orada alıyor bizimki. Ben bu adamı darlayacağım. Xborg önünü kapatsana şunun.
Launch attack.
Bu adam Xborg'u keser bu arada.
An ally has slain Lord.
Çektim çektim çektim. Neyse salla ya, kaçsın. Adam kaçmayı hak etti. Bizim avrat çok satıyor. Adam o kadar satıyor ki bizim Mia orada güzel bir şey yapıyor diyorum lan. Ne yapma yapma. <laughs> Arkadaşlar sezon sonu gerçekten öyle bir satıyorlar ki beni de anlayın yani. Burada pusabilirim. Gel pus bak benimle. İşte bu mantıklı hareket. Ama yerimizi biliyorlar. Buraya girecek ya. Oha! <laughs>
Have slain an enemy.
Allah'ım sabır ya. Oğlum bu hero free win yemin ediyorum ya. Takım da mantıklı oynarsa free win kardeşim. Dikkat. Tamam. Gülesim geliyor. Adam öyle bir tek yiyor ki gülesim geliyor arkadaşlar. Al kafana füze.
Killing spree.
Nice abi.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Bizim takım bitmeden base'e ışınlamam yok mu peki?
Your team destroyed a turret. Down.
Bence var. Neden olmasın ki? Boom. Boom. <laughs> Boom. Ah, arkaya seksi ölmüştü. Allah'ım sabır ya. Bunlar nasıl hasarlar ya?
Your team destroyed a turret.
Bu ne mantık dışı bir hasar ya. Bu ne kardeşim ya?
Your team destroyed a turret.
Bu ne arkadaşlar? Bu ne? <laughs> Oğlum çok zevkli lan. Oğlum sinir atmak için Luo'yu oynayalım. Bak vallahi sinirlendik ya, gir. Oyna kardeşim, çek tak tek at hepsine. Kendine gelirsin. Terapi gibi hero. Blue'umuz da var. Go. Ölme sakın. Sakın ölmüyorsun. Güzel. Geliyorum. Geliyorum kardeşim. Geliyorum. O neydi lan? Ölümden bir şey geçti.
Initiate retreat.
Kokumu alamazsın yani. Öyle bir koku alış şekli varmış. Varmış evet. Alabiliyormuş. Evet, sağdan yaklaşıyor. Avrat ne yapıyorsun? Kestin mi? Hadi oğlum. Oğlum Valir bırakmaz ki seni. Evet, sağ altı açıyor. Tamam, Xbox gitti ona, güzel.
Initiate under attack.
Belerik de kafayı yemiş ha. Bak bak, kovalayışa baksana adamın. Kesti mi onu? Gitmeme gerek var mı? Yok sanırım ya. Ya Belerik sen sorunlu musun kardeşim? Ve beni nereden buluyorsun?
Enemy has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain.
Evet station. Bye bye. Adam sürekli beni arıyor. Kardeşim sen bir öldün. <laughs> Adam plan yapıyor. Sağa sola zıplarım, onu dojlarım. Sonra bir bakıyor lan. Oğlum ben nasıl öldüm lan? Oğlum oyun bitiyor bir saniye. Bir saniye arkadaşlar.
Under attack. An enemy has been slain.
Demez kardeşim. Ah, füzeyi gördünüz mü? İşte o füze size armağanım. Haberiniz olsun.
Double kill.
Oğlum aman kudurdu lan, bir şeyler yazsa bari. Adam sinirini takımdan çıkarıyor. Halbuki şu an tek yemesini sinirlendi full.
Request backup.
Niye Selena çekmiyorsun demiş kardeşim. Bu hero varken oho. Şimdi.
Request backup.
Orada değil ama oraya pusulur. Güzel güzel. Geliyorum.
Ally has slain
Kes bunu kes. Bırakma, gel buraya. <laughs> Gel buraya. Ama beni görün. Vur ona. Ulti atacak. Hayabusa ultini atmazsan öleceksin. At. Bir base'e gidip gelelim. Kalbine mi geldi alev atışım? O zaman tam isabet. Şimdi alttan oyun bitmesin diye burayı bir tık ittireceğim. Ne olur ne olmaz. Sonra ultimle adamlara katılacağım. Yeterli. Geliyorum. Lan ekranda gözükeyim, ekranda. Bekle bekle bekle. Bekleyin lan, ekranda gözükeyim. Ah. Oğlum ya. Aa, ekran burada kaldı. Nasıl ama? <laughs> Taktik nasıl bak, görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu kardeşim. MVP olmuşuzdur değil mi yani, sormayayım. Ha. Onu bir alayım. Ben o MVP'yi bir alayım kardeşim. Teşekkür ederim. Gerçekten maçı tek başımıza bir çevirdik ya. Yani bunu söylüyorum. Açıkça söylüyorum. Maçı tek başımıza bir şöyle boynundan tuttuk lan dedik. Nereye gidiyorsun lan dedik şöyle. Bir çektik kardeşim. Geçmişler olsun. Geri düşmemize rağmen Hero'nun gücünü görüyorsunuz. Alın oynayın. Zaten banlanmıyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gerçekten bu build'i kasıp tek atıp deneyin. Mutlaka deneyin. Like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.